Herkese selam canlar, yeni bir Free Fire videosuna hoş geldiniz. Bugün altınlı otomat çarkı yenilendi biliyorsunuz, onu çevireceğiz. Bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, videomuza geçelim. Öncesinde bildiğiniz gibi bugün saat 5'te magma çarkı geldi. Şimdi bunun hakkında bana biraz şey verin. Bu ayı kesin alacağım. Yani iki tane çıkartacağım. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu üçü arasında çok kararsız kaldım. Ayı kesin, ayı kesin alıyoruz. Bu üçü hakkında bana şey verin. Sizce hangisi? Savaşçı Prens paketi mi? Heyecanlı Kral mı? Yoksa Magma Doğan paketi mi? Bunun hakkında bana yorumlarda bilgi verin. Sizce hangisi daha güzel? Evet, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, çıktı mı? Yok. Bu arada kız kostümü gelmiş. Yani maksat hesapta olsun. Ve çıktı. Evet canlar, bir daha söylüyorum. Sizce hangisi? Magma mı? Heyecanlı Kral mı? Savaşçı Prens mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet canlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.